Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mini World'da arkadaşlar. Bir dakika. Bu arkadaşlar. Bu başka arkadaşlar. Bir dakika. Bu ve bunlar, bir dakika. Bunlar ne işe yarar? Onu göstereceğim nasıl onlar işe yarar diye. Burada benim şeylerim var. Bir de arkadaşlar ne bu ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bir survival moduma gireyim. Arkadaşlar bu arada ben bunu yaptım da. Şimdi arkadaşlar benim şeyim neredeydi? Hayatta kalma oynuyordum bakın. 5 tane zümrüt buldum. Yani mavi taş. 5 tane mavi taş buldum. Arkadaşlar. 39 tane kömür arkadaşlar. Bir tane böyle uzay istasyonu, enerji parçası, ne bileyim ne. Neyse. Bir de o orta savunma rune aldım falan, bir şeyler aldım işte. Ya bu ne işe yarıyor anlamadım. Arkadaşlar. Ya bu ne mantar? Tamam. Arkadaşlar şimdi bu arada biraz oyunu kasabilir çünkü yeni güncelleme geldi ya arkadaşlar. Artık oyunlar kasmaya başlıyor. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onları söylemeyelim. İlk bir hediye kutusuna girin. Yani hediye kutusu değil de. Arkadaşlar. Nereden? Tamam. Arkadaşlar ilk bir scope bakın bir dakika. Arkadaşlar ilk buraya basın. Basın diye. Sonra arkadaşlar burada bir tane depo diye bir şey var. Buna tıklayın. Sonra arkadaşlar burada bir şeyler var işte. Bir şeyler bir şeyler. Arkadaşlar. Şimdi siz onları nasıl kullanacaksınız onu göstereyim. İlk buna tıklayın. Ya da buna tıklayın. Hangisine tıklayın.
Klavye. Çıkara basın. Ve başarıyla çıkarttık arkadaşlar. Bakın. Neredeydi bakın. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı. Sonra arkadaşlar artık siz oda sahibisiniz ya arkadaşlar. Yani siz kurdunuz ya. Tamam ya, tamam. Arkadaşlar siz bu dünyayı kurdunuz ya. Sizin olmalı. Siz açabiliyorsunuz, diğerleri açamaz. Ben bilmiyorum çok da. Arkadaşlar. Bir de bir tane şifre. Kardeşim bana ayakkabı. Bir de bir tane şifreyle bir şey alalım. Neydi ya? O şifreli bir şeydi. Şifreli bir şey alalım bir de. Şifreli diyor. Büyük kod kasasıymış. Bu arada alalım mı ya? Alalım. Alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar aldık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çantamızda anne yapma. Ve burada diyor ki ev sahibi kutuyu şifreler ve çevrimiçi ortak onu açmak için ev sahibi tarafından belirlenen şifreye girer. Evet. Şimdi arkadaşlar siz bunu koydunuz ve açın. Şimdi şöyle bir tane şifre ekleyeceğiz. Ben böyle bir tane rastgele şifre yapacağım ben. 2 ve arkadaşlar şifre 5327 olsun. Biraz saçma oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bu arada ben bir tane zümrüt bulmuştum. Artık arkadaşlar istediğiniz şeyi saklayabilirsiniz. Ama şu an ben buralara bir şey koymayacağım. Zümrütümü koy. Ya da koymayayım ya. Allah Allah. Hiç kimse görmesin. Arkadaşlar ben buraya koyuyorum. Arkadaşlar buraya koyalım böyle. Bakın ben demir de bulmuştum. Ama koyacağım ben tabi. Bir de titanyum koyalım. Tamam. Bu kadar güzel oldu. Bu arada oyunun biraz kasabilir arkadaşlar. Çünkü artık yeni güncelleme var. Bakın. Artık bir şeyler saklayabilirsiniz.
Bakın gördüğünüz gibi. Ve saklanmak isterseniz saklayın. Bu beyaz buraya bu arada. Ben yeni güncellemede bulmadım onu. Neymiş? Su metresi. Biz şeylerimizi koyalım ya. Pirinçleri koyalım ya. Pirinçleri koyalım. Aa. Ver oğlum bana niye? Niye düşürdün bunu? Bakın. Arkadaşlar çok kasıyor oyunum, aşırı kasıyor. Arkadaşlar oyunum aşırı kasıyor. Neyse bir ekelim biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Aa. Sen nereden geldin lan? Neyse. Bakın. Gördüğünüz gibi ekebiliyorsunuz suyun içine. Bu arada şu Kundi çekilsin oradan. <laughs> Komik bir isim. Kundi. <laughs> Neyse şöyle biraz ekelim de. Bu suyun içinde ne işi var anlamadım. Bunun suyun içinde ne işi var? Yani pandayın suyun içinde ne işi var anlamadım. Bakın. Bu arada bu benim ilk survival oyunum. Arkadaşlar yani ilk macera oyunum. Ya bunu bir kırabilir miyim? Niye kırıyor anlamadım. Yine buraya koyalım. Ve gördüğünüz gibi bam ve bam. Onu da buraya koyalım. Nereye koyalım? Buraya. Buraya ya, buraya. Buraya koyalım. Çok iyi bir yer. Bakın. Nasıl oldu? Biraz da pirinç çektim. Arkadaşlar bugün madene inelim. Ve diğerken oyunum aşırı kasıyor. Ama
Yatalım mı? Uyuyalım mı? Yapalım mı sen?
oğlum sen orada bir oturur musun? Neden beni korkutuyorsun? Arkadaşlar sadece o yürüyor da ama tabii ki de ışınlanamıyor. Bakın ben öyle bir yer yaptım. Şimdi arkadaşlar biz bugün maden yapacağız. Kundile. Kundile Mudi de geldi.
Bakın büyük bir maden açtım. Ve burada da maden bulduk. Bakın. Bir dakika. Bir arkadaşımla maden açmıştık ve böyle bir yer bulduk. Bakın. Lan ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Bölüm yapmayalım. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu video güzelse o zaman like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.